Almanya'nın merkez sol Sosyal Demokratlarının federal seçimleri dar bir farkla kazanmasından ve Angela Merkel yönetimindeki on altı yıllık muhafazakar liderliğindeki iktidarı sona ermesinden sadece üç ay sonra sekiz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Sosyal Demokrat Olaf Scholz Almanya'nın yeni şansölyesi olarak yemin etti. Yeşil Parti ve Liberal Özgür Demokratlarla bir koalisyon hükümeti kurdu. iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında Frank-Walter Steinmeier Almanya Cumhurbaşkanı olarak ikinci beş yıllık dönem için seçildi. Büyük ölçüde törensel bir görev olmasına rağmen fikir birliği ve sürekliliğin bir sembolü olarak görüldü. Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'yı işgal etmesinden sonra Almanya'nın Rusya'ya yönelik önceki dış politikası çok saf ve yumuşak olduğu için ciddi şekilde eleştirildi. iki bin yirmi iki yılında Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesinden kaynaklanan endişelerin ardından Almanya, Bundeswehr için yüz milyar avroluk özel bir fon sözü vererek ve bütçeyi gayri safi yurt içi hasılasının yüzde ikisinin üzerine çıkararak politikada büyük bir değişiklik duyurdu. iki bin yirmi üç yılının Nisan ayı itibarıyla Almanya'da Ukrayna'dan bir milyondan fazla mülteci kaydedildi. iki bin yirmi üç yılının Aralık ayı itibariyle Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Japonya'dan sonra dünyanın dördüncü büyük ekonomisi ve Avrupa'nın en büyük ekonomisidir. Dünyanın üçüncü büyük ihracat ülkesidir. iki bin yirmi beş yılının Şubat ayında Muhafazakar Almanya Hristiyan Demokrat Birliği, Hristiyan Sosyal Birliği, Almanya'nın iki bin yirmi beş federal seçimlerini kazanarak parlamentodaki en büyük grup oldu. Ancak aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi desteğini ikiye katlayarak yüzde yirmi virgül sekiz oy oranıyla parlamentodaki ikinci büyük siyasi parti oldu. Almanya Sosyal Demokrat Partisi yüzde on altı virgül dört oy oranıyla on yıllardır gördüğü en kötü performansı gösterdi. Friedrich Merz altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier tarafından Almanya'nın bir sonraki şansölyesi olarak yemin etti. Merz, Hristiyan Demokratları, Kardeş Partisi Hristiyan Sosyal Birliği ve Sosyal Demokratlarla bir koalisyon kurdu.